Merhaba değerli öğrenciler. Dersimizde molar derişimi göreceğiz. Önce derişimi kısaca bir hatırlayalım. Derişim, birim miktar çözücüde veya bazen çözeltide çözünmüş bulunan madde miktarını gösterir. Değişik birimleri var. Yüzde derişim, ppm derişim, molar derişim, molal derişim, mol kesri gibi birimleri var. Bu bölümde molar derişimden söz edeceğiz. Molar derişim 1 litre çözeltide çözülmüş maddenin mol sayısını gösterir. Sembolü büyük M harfidir. Birimi mol bölü litredir. Kısaca molar deriz. Molar. Molar derişime molarite de diyoruz. Molarite. Örneğin 3 molar sülfürik asit çözeltisi dediğimiz zaman bu bize şunu anlatır. Her 1 litre çözeltide 3 mol sülfürik asit çözünmüştür anlamını taşıyor. Tabii 3 molar dediğimizde bu bir oran göstermektedir. 1 litrede 3 mol var. Bu çözelti 1 litre olacak anlamına gelmez. Çözeltimiz 2 litre olabilir, 5 litre olabilir, yarım litre olabilir. Ama bu sayı bize her 1 litredeki mol sayısını anlatır. Diyelim ki 3 molar 2 litre çözeltimiz var. 3 molar 2 litre sülfürik asit çözeltisi.
derse 3 moların anlamı 1 litrede 3 mol var demekti. O zaman 2 litrede 6 mol çözünmüş sülfürik asit içerir anlamına gelir. Böyle çoğaltabiliriz. 3 molar yarım litre derse o zaman 1 litrede 3 mol olacağından yarım litrede 1,5 mol olur gibi. Bunu da orantı kullanarak çözebiliyoruz bunların sorularını. Ancak burada bir bağıntımız var. Bu daha kolayımıza gelmektedir. Molarite eşittir mol bölü hacim. Burada dikkat edeceksiniz. Bunun birimi mol zaten ama hacim birimini hep litre alacaksınız. Unutmayın. Burada mililitre kullanmayacağız. Sonuçta molaritenin birimi de buradan mol bölü litre çıkar. Kısaca molar diyoruz. Bağıntımız molarite eşittir N bölü V. Şimdi bunu örneklerde kullanalım. Örnek. 400 mililitre 3 molar sodyum hidroksit çözeltisi nasıl hazırlanır? Sodyum hidroksit 40 gram bölü mol. Böyle bir soruyla başlayalım örneklerimize. Diyelim ki laboratuvardayız. Malzemelerimiz var. Suyumuz, sodyum hidroksitimiz, terazimiz, ölçü kaplarımız var. Böyle bir çözelti hazırlamak istiyoruz. Bunun için öncelikle ne kadar sodyum hidroksit gerektiğini bulmalıyız. Molarite N bölü V idi. Bize 1 litrede 3 mol olan sodyum hidroksit çözeltisi hazırlamamızı istiyor. 400 mililitrede kaç mol olur? Bunu buluyorum buradan. 3 eşittir mol bölü 0,3 litre. Buradan N eşittir 0,9 mol. Özür dilerim, 0,4 olacaktı. Çok özür. 1,2 mol sodyum hidroksit gerekli. Evet, gereken sodyum hidroksit miktarını mol olarak bulduk ama molü tartamayız. Molü tartabilmek için grama dönüştürmemiz gerekiyor. Bulduğumuz molü grama dönüştürüyoruz. N eşittir M bölü MA bağıntımızdan. 1.2 eşittir M bölü 40. Buradan M eşittir çarparsanız 48 yapar. 48 gram sodyum hidroksit gerekli.
48 gram sodyum hidroksiti terazide tartabilirim. Şimdi bunun üzerine su ekleyeceğim. Ve toplam hacim 400 mililitre olacak. Bir de çözünen maddenin çözündükten sonraki hacmi olacağı için bunun üzerine ne kadar su ekleyeceğimizi belirleyemiyoruz. Bu tür sorularda çözeltileri şöyle hazırlıyoruz. Ölçülü kaplarımız var şöyle. Buna biraz daha boynu uzunca şöyle. Bunun adı balon joje. Balon joje. Bunlar değişik miktarlarda alabilen kaplardır. Burada ölçeği olur. Mesela bu 400 mililitrelik balon joje olsun. 100 mililitrelik var, 200 mililitrelik var. Gerekeni soruya göre kullanıyoruz. Şimdi 48 gram sodyum hidroksiti tartıp balon jojenin içine atıyoruz. Tamamına su doldurmuyoruz çünkü taşabiliyor. O yüzden biraz su ekliyoruz. Mesela yarısına kadar su ekledik. Sodyum hidroksiti koyduk buraya. Yarısına kadar su ekledik. Karıştırdık. Çözdükten sonra hacmi 400'e tamamlıyoruz. Toplam hacim 400'ü geçmesin diye. Bu soruya şöyle cevap vereceğiz. O zaman 48 gram sodyum hidroksit bir miktar suda çözüldükten sonra üzerine su eklenerek hacim 400 mililitreye tamamlanır diyoruz. Buna özellikle dikkat edelim. 400 mililitre çözeltinin içinde 400 mililitre su olmaz, su daha azdır. Evet, böyle bir örnekle başlamış olalım konumuza. Örneklerle devam ediyoruz. 42,6 gram alüminyum nitrat suda çözülerek hazırlanan 2 litre çözelti kaç molardır? Alüminyum nitrat 213 gram bölü mol.
Bu kez çözeltimizin hacmini vermiştir. İçinde çözülmüş bulunan alüminyum nitrat kütlesini vermiştir. Molarını soruyor. Yani 1 litrede kaç mol olacak? Önce mol yapıyoruz. 42.6 bölü 213 M bölü MA'dan 0,2 mol alüminyum nitrat çözülmüş. Yani 2 litrede 0,2 mol var. O zaman 1 litreye 0,1 mol düşer. Bu 0,1 molar demektir. Bağıntımızdan devam ettiriyorum. 0,2 mol bölü 2 litre. Buradan çözeltimizin derişimi 0,1 molar bulunur. Bir başka örnek olarak 2 molar HF çözeltisinin kaç mililitresinde 6 gram HF çözülmüştür? HF 20 gram bölü mol. Bu kez çözeltimizin derişimi bellidir. Çözünen madde kütlesi bellidir. Hacmini bulmamız istenmektedir. Önce çözünen maddenin mol sayısını buluyoruz. M bölü MA'dan 6 bölü 20 0,3 mol HF çözülmüştür. Molarite M bölü V yapıyoruz. Molaritesi 2 molar olacak. Molümüz 0,3'tü. Bölü V diyoruz. Buradan V'yi çekersek eğer 0,3 bölü 2 0,15 litre. Mililitre istediği için 150 mililitre diyoruz. Mililitreyi mililitreye çevirmek için birine çarpıyoruz. Evet, bu bölümde unutmayın daima litre kullanacaksınız. Evet, örnekler bu şekilde. Değişik örneklerle devam edelim. 300 mililitre 6 molar nitrik asit çözeltisine 200 mililitre su eklendiğinde kaç molarlık çözelti elde edilir?
Bu örneğimizde seyreltme işlemi söz konusudur. Çözeltiye su eklediğinizde içinde çözünen nitrik asit miktarı değişmemektedir. Önce onun miktarını bulalım. Molarite eşittir N bölü V'den. 6 eşittir N bölü 0,3 litre. Buradan N eşittir çarparsanız 1,8 mol. Nitrik asit var çözeltimizin içinde. Su ekledikten sonra çözeltimizin hacmi değiştiği için derişimi de değişecektir. Son derişim diyelim. Yine N bölü V. Mol 1,8'di. 200 mililitre su ekledikten sonra çözeltimizin hacmi 500 mililitre olmuştur. Yani 0,5 litre. Buradan son çözeltinin derişimi 3,6 molar bulunur. Seyreltme sorularını şu şekilde de yapabilirsiniz. Buna birinci yol diyelim. İkinci yol farklı bir yol değil ama kısaltılmış bir formül. M1 V1 eşittir M2 V2 yapabilirsiniz. Buradaki mantık, şunlara 1 diyelim bakın. M1 ile V1'in çarpımı birinci molü vermektedir. M2 ile V2'nin çarpımı ikinci molü vermektedir. Su kattığınızda mol değişmediği için moller birbirine eşittir. Böyle bir mantık kullanabiliriz. Buradan çözüyorum. 6 çarpı 0,3 eşittir M2 çarpı 0,5. Buradan M2 eşittir 1, özür diliyorum, 3,6 molar bulunur. 3,6 molar. Bir başka örnek. 500 mililitre 1,6 molar sodyum hidroksit çözeltisinde 8 gram daha katı sodyum hidroksit çözülüyor. Oluşan çözelti kaç molar olur? Oluşan çözelti kaç molardır? Sodyum hidroksit 40. Bir uyarımız var. Hacmin değişmediğini varsayınız. Hacim değişmiyor diye uyaralım şöyle. Çünkü çözeltide katı çözdüğünüz zaman bir miktar hacim artışı olacaktır. Bu hacim artışını dikkate almayacağız. Şimdi burada çözeltimizde bir miktar daha çözünen ekliyoruz. Önce çözeltimizdeki maddenin mol sayısını bulalım. Molarite eşittir N bölü V.
1.6 eşittir N bölü 0,5. Buradan N eşittir 0,8 mol. Sodyum hidroksit çözeltide var. Bir de eklediğimiz sodyum hidroksit var. Onu da mole çevirelim. N eşittir M bölü MA'dan 8 bölü 40. 0,2 mol. Sodyum hidroksit eklendi. Bu durumda çözeltimizde 0,8 mol burada vardı. 0,2 mol de ekledik. Toplam 1 mol sodyum hidroksit oldu. O zaman son çözeltinin derişimi eşittir 1 mol bölü hacim değişmedi demiştik. Yine 0,5 litre alıyoruz. Buradan 2 molar bulunur. Bir başka örnek olarak 400 mililitre 3 molar kalsiyum hidroksit çözeltisinde 14,8 gram daha katı kalsiyum hidroksit çözülüp üzerine su eklenerek hacim 500 mililitreye tamamlanıyor. Son çözelti kaç molardır? Kalsiyum hidroksit 74 gram bölü mol. Bu da biraz önceki sorumuz gibi. Yalnız bunu da suda ekledik. Son hacim 500 oldu. Biraz önceki gibi yapıyoruz. Önce çözeltideki kalsiyum hidroksit mol sayısını buluyoruz. Molarite eşittir N bölü V. 3 eşittir N bölü 0,4. İlk hacmimiz. Buradan N eşittir 1,2 mol kalsiyum hidroksit çözeltimizde var. Eklediğimiz kalsiyum hidroksiti mol yapıyoruz. N bölü N eşittir N bölü MA'dan 14,8 bölü 74. 0,2 mol yapar. Kalsiyum hidroksit eklendi.
Bu durumda çözünenimizin mol sayısı 1.4 olmaktadır. O zaman son çözeltinin derişimi 1.4 mol bölü son hacim 0,5 litreden 2,8 molar bulunur. Bir örnekte şöyle yapalım. 2 molar 200 mililitre HCl ve 3 molar 300 mililitre HCl çözeltileri karıştırılıyor. Son çözelti kaç molardır? Bu kez iki farklı çözeltiyi karıştırdık. Karıştırdığımız çözeltilerde çözünen maddelerin mol sayılarını ayrı ayrı buluyoruz. Birinci çözelti için molarite eşittir N bölü V. 2 eşittir N bölü 200 mililitre 0,2 litredir. Buradan N eşittir 0,4 mol HCl var. Birinci çözeltide 0,4 mol HCl var. İkinci çözelti molarite eşittir N bölü V yine. Buradan 3 eşittir N bölü 0,3. Çarparsanız N eşittir 0,9 mol. HCl'de bu çözeltide var. Çözeltilerimizi karıştırdığımıza göre HCl'nin toplam mol sayısı NHCl 0,4 artı 0,9 1,3 moldür. Çözeltimizin toplam hacmi bu 200 mililitreydi, bu da 300 mililitreydi. Toplarsak 200 artı 300 500 mililitre yapar. Bu da 0,5 litredir. O zaman son çözeltinin derişimi eşittir 1,3 mol bölü 0,5 litreden 2,6 molar bulunur. Evet, son bir örnek olarak şunu yapalım. Bir çözeltiden başka bir çözelti nasıl hazırlanıyor bunu görelim. 5 molar HNO3 çözeltisi kullanılarak 3 molar 500 mililitre HNO3 çözeltisi hazırlanmak isteniyor. Hazırlamak için diyelim, hazırlamak için 5 molar HNO3 çözeltisinden kaç mililitre alınmalıdır? Çözeltisinden kaç mililitre alınmalıdır? Evet, bu da böyle bir sorumuz olsun. Şimdi hazırlayacağımız çözelti 3 molar 500 mililitre olacak. Bunun için gereken nitrik asitin mol sayısını buluyoruz. Hazırlanacak çözelti 3 molar 500 mililitre. Mol sayısını buluyoruz. Molarite eşittir N bölü V'den. 3 eşittir N bölü 0,5 ise N eşittir 1,5 mol HNO3 gerekli bize. Şimdi de şunu bulacağız. 5 molarlık çözeltinin kaç mililitresinde 1,5 mol HNO3 vardır? O zaman 5 eşittir 1,5 bölü V. Buradan V eşittir 0,3 litre. Yani 300 mililitre. Eğer 5 molarlık çözeltiden 300 mililitre alırsak bunun içerisinde bizim istediğimiz kadar, yani 1,5 mol HNO3 vardır. HNO3 çözeltisi alınmalı. Sorumuzun cevabı bu. 300. Ama şöyle tamamlayalım isterseniz. Ne yapacağız sonra? Soruya cevap. 5 molarlık HNO3 çözeltisinden 300 mililitre alınır. Neden 300 alıyoruz? Çünkü 300 mililitrenin içinde 1,5 mol var. Bizim hazırlayacağımız çözeltinin hacmi 500 mililitre olduğuna göre bunun hacmini 500'e tamamlamamız gerekiyor. Alınır. Sonra üzerine su eklenerek hacim 500 mililitreye tamamlanır diyoruz. Bu sorunun cevabı 300 arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde molar derişime devam edeceğiz. İyon derişimlerini göreceğiz. Hoşça kalın.